Her gün bir deneme bonusu YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız dostlarım? Umarım iyisinizdir. Dostlarım, bugün sizlere iki tane deneme bonusu veren site paylaşacağım. Sitelerin ikisi de yatırım şartsız deneme bonusu veriyor. Sitelerin ikisi de üç beş aylık site ancak yeni deneme bonusu vermeye başladılar. Hızlıdan ilk sitemiz ile başlayalım. İlk sitemiz iki yüz elli free spin ya da iki yüz elli free bet deneme bonusu veriyor. Free spin sadece Pragmatic Play sağlayıcısının Gate of Olympus bin oyununda geçerli. Free spin deneme bonusunu free spin'den elde edeceğiniz kazancın üç katı kadar çevrim yapmanız lazımmış. Free spin çevrimi öncesi spin satın alımı da kural dışıymış dostlarım. Free bet alırsanız sadece futbol ve basketbol alanında geçerli. Free bet bonusunuzu tek seferde tüm bakiye olmak üzere minimum bir altmış orandan üçlü kombin olacak şekilde bahis almanız lazımmış. Ardından bu kuponunuz kazanırsa buradan gelen kazancın üç katı kadar sporda çevrim yapmanız lazımmış. Deneme bonusuyla iki bin beş yüz T L bakiye yapmanız lazım. Yapmanız durumunda da minimum maksimum beş yüz T L çekebiliyormuşsunuz. Deneme bonusunu bonus talep menüsünden kendiniz alıyorsunuz dostlarım. Dostlarım, site deneme bonusunu bir Ocak saat yirmi üç elli dokuza kadar verecekmiş. Sonrasında verirler mi bilmiyorum. Kuralları bu şekilde yazmışlar. Yani üç günümüz var diyebilirim. Sitenin adı Betlivo. Güncel giriş adresi de yüz sekiz. Hadi şimdi ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemiz yüz T L deneme bonusu veriyor. Deneme bonusunu sadece kasino slot alanında kullanabiliyorsunuz. Tüm slot oyunlarında geçerli dostlarım. Hesap oluşturduktan sonra profilinize giriyorsunuz arkadaşlar. Ardından bonuslar kısmına geçiyorsunuz. Daha sonra bonus talep sekmesi üzerinden de talebinizi iletiyorsunuz ve otomatik olarak sonuçlandırılıyor. Deneme bonusuyla bin T L yaparsanız yüz, iki bin T L yaparsanız iki yüz, üç bin T L yaparsanız üç yüz, dört bin T L yaparsanız dört yüz, beş bin T L yaparsanız da beş yüz T L yatırım şartsız çekebiliyor musunuz? Çok fazla detayına girmek istemiyorum dostlarım. Sitenin adı Betyolu, güncel giriş adresi de yüz seksen dört. Bugünlük bu kadar. Yarın yine bu saatlerde görüşmek üzere. Hepinize bol şans derim.